Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Klasik Survival'ımızın 4. sezonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden like atıp abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Discord sunucumuza da bir oylama açtık. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Oylamada nasıl bir, hani kanalda nasıl içerikler görmek istersiniz Survival dışında falan, onu sordum. Siz de oy vererek verilmiş olabilirsiniz. Ve evet, Kobra atla gel düz gel.
Ne kadar komik.
Elim kaldı. Neyse.
Mesnevi'den ders aldım.
Atla gel düz gel hadi.
Atla geliyorum.
<laughs>
Dırırın dırırın. Neyse neyse.
Bu bölüm ne yapacak? Şimdi hiçbir fikrimiz olmadan direkt girdik.
Ben evimi yapacağım vallahi.
Kobra evi yapacakmış. Biz de bilmiyorum.
Sen de Wither kafası toplayın.
Yok.
Wither.
Yok ya.
Şimdi bir şeye bakacağım ben. Bakayım. Redstone'umuz hiç yok ya. Sen toplamış mıydın? Bu arada evet. Yataklar da değişti arkadaşlar. Yatakları veriyorum size ayrı bir paket olarak.
Evinin bir dışarısı da bak, dışarıya bak.
Onu Omlet RC'de de paylaşacağım. Aşağıdaki linkte.
Dışarıya bak, dışarı. Dışarı dışarı ne var?
Oha, 2 tane Enderman.
Diyor. Ama at üzerinde tepiniyor.
Ölümsüz abi.
Adamlar 40 canlı.
Aa, inci çıktı. İnci çıktı, çok iyi. Bu arada yine envanterim gitti, o yüzden yine çekmek zorunda kaldım.
Aa, ben bir zıplayamadım.
Nasıl bir şey lan?
<laughs>
Maşallah attan düşeceksin lan.
Aa, çıktım.
Adam attan düşecek. Yavaş ya.
Yani.
Sanki birazcık şey eksiğimiz var gibime geldi benim. Redstone eksiği. 13 tane var abi. 13 çok az. Ve lapisimiz yok. Onları bir ara bulmamız lazım.
Sen topla.
Bu bölüm şeker kamışı farmı yapacağız. Şeker kamışı farmını şimdi bakayım bir Nether'da. Oo, Gral. Wither kafatası falan var da.
Evet. Ben bunları topluyorum.
Birazcık daha şey lazım, kuvars ya. Çok az lazım. Çok az bir kuvars lazım. 35 kuvars oldu. Bunları blok şey yapmayacağım. Şimdi taş bloklardan hiç kırık taşımız yokmuş. Hepsini çevirmişti çünkü.
Bende kırık taş var.
Kırık taş varsa ver. Observer yani gözlemci yapacağım. Abo oğlum. Observer için ben full kuvars sandım ya.
Al 58 tane de senin olsun.
Değil mi?
Bende bol var. Hani evi yer altına yaptım ya.
Bol mu var? Çok iyi. Doğru. Tamam. 6 tane yapabiliyormuşum. Aslında kuvars daha sıkıntı oldu. <laughs> Ay, redstone. İneklerimizi de bir çiftleştirelim. Deri lazım olacak. 30 level'lık bir büyü masası yapmaya çalışıp güzel güzel büyüler elde etmeye çalışacağım.
Yani yemek de lazım olmayacak.
Bir tık sandık yapacağım.
O patates. 8 tane patatesim var.
Hiç odunum yok. Ladeni toplamaya gidiyorum. Oğlum Laden'in üstünden çok iyi gözüküyor. Oha. Çok iyi o.
Ne diyor bu?
Şuş. Bir ara kesin bir şey yapalım.
Tuvalet gel
Buraya bir kule gibi. Şu senin evin olduğu tarafa yapalım ya da benim evin daha yükseklik bir yere, yüksek bir yere yapalım. Hafif bir dağ gibi olsun. Şimdi şunları çeviriyorum. Birazcık sandık yapacağım. 3-4 tane yetecektir. Tam 3 tane çıktı. Bunun ikisini huniye dönüştürsem fazlasıyla yeter gibime geliyor. Zaten çok büyük bir farm olmayacak. Şöyle iki tanesini dönüştürdüm. Yani hep büyü için hazırlık yapıyoruz şu an.
Elmas kazma. Son bölümü izle görürsün.
Ha doğru, biz sandık bulmuştuk. Vay kral.
Ya. Abi o sandığı ilk ben açtım. Sen sana aç dedin.
Biliyordum da. Çünkü sen beni gel bir bak ne göstereceğim demiştin.
Yani senin şansın yok. İlk defa
Şunları eksene çıktıysa. Tamam. Fazlalık çıkarsa yeni bir ağaç daha yapalım.
100 video.
Şimdi abo.
101 olacak. Ben mi kırıyorum?
Şimdi
Yok şurada.
ilk olarak şuraya yapalım bence. Şu tarafa doğru iki huni koyuyoruz. Sonra isteğinize bağlı şöyle istediğiniz her şeyle kapatabilirsiniz ama yeter ki kapatın. Şöyle. Ya bizim acil redstone'a ihtiyacımız var bu arada. Gidip redstone toplasana.
Madencimiz top.
Ama çok acil lazım çünkü.
Ya.
Aşırı lazım bunlar. Öyle böyle değil.
Ya.
Şimdi benim 6 tane observer'ım var.
Ev yapacağız dedik.
Siz bunu 8 yapabilirsiniz.
Yine madenci işimize başladık ya.
Bunu 8 yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Allah Allah.
Evet.
Aslında evimi bayağı yaptım ben.
Tam 6 uzunlukta.
Abi asıl odun toplamam gerek.
Buraları herhangi bir blokla.
Odunum yok.
Oğlum odunu falan boş ver de. Şu anda farm yapıyorum.
Ay, ay, Ay ay ay.
Şuraları şöyle kapatıyorum. Şunların şöyle 20 tane falan kalsın.
Ben bana.
Şimdilik çok dekorasyonlu olmayacak. Şöyle. Şöyle bir alan yapıyoruz. Daha sonra toprakları alıyorum. Tabi kum da koyabilirsiniz. Yani şeker kamışı koyabileceğimiz herhangi her şey olabilir. Bir efsane vardır.
Evet.
Hani kumda daha hızlı büyür şeker kamışı diye.
Evet,
Ama efsanedir sonuçta.
yani efsaneler gerçek değildir.
Yalan. Ben de öyle sanardım. Öyle değilmiş. İstediğiniz hani her türlü blok olur şeker kamışının büyüyebileceği.
Peki benim beynim, hani benim beynim ne toprak gibi ya.
Daha sonra işte şimdi burada redstone'a olan ihtiyaç doğuyor. Neyse. Şu ay yanlış oldu.
Bir kere de madenci bir sen ol, yemekçi ben olayım. Baba.
Ben yemek toplamıyorum yalnız.
Ben topluyorum işte. Maden de biz yapacağız. Odun da biz topluyoruz, maden de biz yapıyoruz ya.
Odun toplama, ben sana toplarım işte.
Odun toplamak daha basit.
Şöyle şuraları bir kapatıyorum şimdilik.
Maden 2 saat maden bulacağım.
Burada bakın kırmızı yerleri bu tarafa doğru bakan, yani göz gibi gözüken yerleri de şeker kamışlarına doğru bakan gözlemcileri koyuyorsunuz. Ne kadar gözlemciniz varsa onların hepsini koyun. Şöyle bir şey olacak. Daha sonra bu toprak yer kalabilir. Şuraları kırıyoruz. Buraları daha sonradan kıracaktık zaten. Şimdi ama bir şeye bakacağım. Piston için redstone gerekiyordu değil mi ya?
Evet.
Bakayım mı yine de. Şimdi evet. Piston lazım. Yine observer yani gözlemci sayısı kadar piston yapacaksınız. Şu anda yapamıyoruz maalesef. <laughs> Kobra'yı bekleyeceğiz artık.
Ben maden gitmedim ki.
Neyse tamam o zaman ben kendim bulmaya gidiyorum valla. Bir tık daha ağaç yapabiliyorum.
Sonra yap.
Ladin. Onu da şuraya ekeceğim. Şöyle. Burada iki ladin ağacımız olsun. Birazcık redstone topladım. O sırada Kobra da çok az toplamış. Çok az değil de biraz topladı.
Evet, 34 34.
Kobra da odun topladı birazcık ve dizayn yapacak bu bölüm. Şimdi redstone'ları atsana, redstone'ları.
Hatta yapmaya başladım. Sana dur.
Hı.
Al 34 tane.
34 tane. Oha lan, bayağı toplamışsın.
Yani.
Birazcık topladık. Şuradan bizim bir tane piston vardı. 5 tane daha piston yapacağım. Yani toplam 6 tane olacak. Şimdi pistonları yaptık. Şeker kamışları falan büyümüş abi. Tabi biz gelene kadar. Yalnız şeker kamışları büyümüş, bunlar büyümemiş abi. Hangi mantık acaba? Niye büyümemiş ki lan onlar? <laughs> Çok saçma değil mi?
Bak.
Bug olmuştur demek ki. Şimdi aslında ne? O zaman şöyle göstereyim. Buradan şeker kamışları şimdi şöyle şu, evet. Daha sonra bunları, bütün pistonları böyle toprağa ya da artık her ne blok koyduysanız yerleştiriyoruz. Ya tabi aslında bunları böyle yapmayabilirsiniz. İşte ne bileyim bir blok aralıklı, iki blok aralıklı da yapabilirsiniz ama baba ne oldu kastı. Böyle de yapılabilir.
İkisi de aldı bayağı.
Ben böyle yaptım. Aslında keşke öyle yapsaydım. Biraz redstone kalırdı. Neyse. Redstone zaten lazım. Daha sonra artık istediğiniz dizaynı yapın. Şöyle buraları kapatıyorum. Artık burada sınırsız şeker kamışı çıkacak. Ve bunlar buraya koyduğumuz sandığa gelecek. Bunlar bakın şöyle göstereyim. Şöyle gelecek, kırılacak. Bunlar buradaki suyla birlikte buraya düşecek. Buradaki huni üstündeki malzemeleri aldığı için malzemeleri alacak ve sandığa yönelerek baktığımız için sandığa götürecek. Böylece bunlar da büyümüş olacak. Tabi şöyle de bir şey. Buranı kapatmanız lazım duvar olarak. Çünkü yoksa şey olurlar, dışarıya kaçarlar. Şimdi bir de şöyle bir kere daha göstereyim yani. Şöyle bir şey olacak. Siz de deneyebilirsiniz çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Hadi artık.
Ne?
Oh oh, tamam yaptım. Şimdi şöyle gösterelim. Bunlar diyelim büyüdü. Sonra bu büyüdü. Bunlar böyle olacak ve sudan kolayca gelebiliyorlar. Şu anlık daha oyun hani daha başlarındayız. Büyümüz yok, bir şeyimiz yok. O yüzden bu versiyonu yaptım. Bunun işte hunili vagonlu versiyonları da var. Versiyonu da var ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Daha oyunun başında olduğumuz için bu versiyon bizi yani uzun süre götürür bence. Ben bir daha yapacağımı sanmıyorum. Üstünü açık bırakabilirsiniz ya da cam yapın. Ancak şöyle yapmayın, hani bir blok üstünden bunun yapın. Ve evet Kobracığım, ne yapıyorsun?
Ya bir gel.
Hı.
Neyse ben çıkarım.
Dur dizayn yapayım işte.
Geldim. Şey oradan yapma. Şuradan yap. Şuradan bak.
Dur iniyorum.
Şuralardan dizayn yap. Bir tık şey toplayayım ya ben.
Abi bak. Bak bak bir bak.
Oy. Heh. Altın elma mı? What? Nereden buldun?
Hani ben odunu topluyordum ya, orada elma çıktı.
Hı?
İki tane. Altında vardı, altın elma yaptım onlardan.
Çok iyi abi. Şuradan azıcık kum toplayacağım hemen. Cam yapacağım. Bir kere eşeğe büyülü altın elma yedirdim bunun survival'ında.
Ya. Şöyle.
Vay. Adam dizayn yapıyor ya. Kobra'nın doğru düzgün dizayn yaptığını ilk kez görüyorum.
Şuraya sandık şey yapacaktım da vazgeç.
Koridor da çok saçma durur. Buraya böyle bir alan mı yapacaksın? Bu arada texture pack ile 1.17 dokularını yaptım. Bak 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 bak. Duvarları tuğla mı yapacaksın?
Evet.
O kadar var mı? Kil.
Pişiriyorum.
Oğlum 10 tane var, 10 tane yeter. Benim camlar pişmiştir herhalde.
Olmaz. Bak bak.
Umarım pişmiştir.
Kilim bitiyor.
Şimdi 11 tane olmuş. Pek fazla değil. Pek fazla değil ama kullanılabilir. Sakın ince cam yapmayın oraları, yoksa olmaz.
Büyüme.
Büyümez. Şuraları kırayım mı ya? Yoksa kalsın mı böyle?
Kır kır.
Kalsın bence de.
Kalsın işte. Kalsın ama üstlerini kır.
He, öyle desen o zaman. Şöyle buralara da ekeceğim yine hani.
Şuraya girince hızlandım mı lan?
Tabii bir gün işte bir gece gelirsiniz. Şuraya şöyle minik bir yer yaparsınız. İşte ne bileyim. Elinizde artık hangi bloktan varsa. Şöyle bir kulübe yaparsınız. İçine bir tane meşale koyarsınız. Bütün gece burada. O kendiliğinden çalışır. Tablet, telefonu kapatırsınız ya da bilgisayar. O hani sürekli çalışacak. Sürekli şeker kamışı gelecek. Yani bir gece burada durursanız birkaç siteye yakın şey çıkar bundan. Buğday yetmez. Buğday yetmezliği yaşayacağız bence.
Ya. Bu da yeter ya.
Buğday yetmezliği yaşayabilir. Elim yine kaldı ya.
<laughs> Yemek yerken kalıyor.
Bu elim çok kalıp duruyor ya. Kalıp.
Kalıp. Aha inek.
Kalıp.
Ben inek avına ve kil avına çıktım.
Bir ara belki inek avı da yapabiliriz ya. Şuraları şöyle bir cam yapmak istiyorum.
Korktum.
Çünkü daha iyi gözükür. Buraya 12 tane cam gidecek şu anda. Bak abi matematik hesaplarına bak.
Matematikçi seni.
Usta matematik hesapları yapıyor ya. Allah, ne yapıyorsun lan?
Matematik.
Şimdi şuraya da bir tık şöyle şey çek.
Matematik.
Bak.
Kardeşim bana mı bulaşacaktın?
Git nine. Heh. Gel hadi videoyu bitirelim.
Bence bir daha.
Yanıma gel.
Kardeşim bana mı bulaşacaktın? Bir daha bulaş.
Yo, sana falan bulaşmadım. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki daha çok istiyorsanız like'larınızı atmayı unutmayın.
Dur bir yaptığım şeyleri göstersen oğlum.
Discord'a da gelebilirsiniz. Çok iyi olur Discord'a gelirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Na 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 na.